Hello canım.
Merhaba Gülşah Hanım.
Merhaba Su.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Aç bakayım şu önünü.
Açınca şok olacaksınız. Çok muhteşem gözüküyor. <clears throat> Da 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 da. Çıkarayım mı komple?
Çıkar. Keşke böyle gelseymişsin.
Ay çok güzel elbisen.
Robadan.
Keşke böyle gelseymişsin.
Çok cici.
İnanılmaz güzel elbisen.
Ne kafası yaşıyorsunuz bilmiyorum gerçekten.
Hatta bir şey söyleyeceğim.
Ne kafası bu yani?
Gerçekten ya.
Bak, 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 bak.
Arkası bağlanıyor mu onun?
Müthişmiş.
İğne var mı?
Yok.
İğnemiz var mı arkadaşlar? İğne alabilir miyim?
Ne, tarz yapmak istemiş Su.
Böyle yeterince tarz zaten.
Bir iğne alayım da öyle devam edelim.
Kemal Bey acaba olmaz mı dedim bu. Yakışmadı mı? Ben hiç böyle giymedim ya şimdi.
Gencecik fresh bir elbise var üstünde.
Hakikaten çok bebek gibi.
Ver.
Ya.
Vallahi elbise çok tatlıymış bu arada.
Bak şimdi.
Teşekkür.
Gülşah ne yapıyor şu an? Ha, onu yapıyor bir şey.
Kısa yapacağım.
Atölyede uzun zamandır uğrayamadığı için şu an
Uğrayamadığı için burada Gülşah
Evet.
e, hasret gideriyor iğnelerle.
dikiş nakışı.
Aynen öyle vallahi.
Şimdi bizi de dikersin sen şimdi Gülşah.
<laughs> Bolero mu yapıyorsun hayatım?
E yani bu kadar uzun giyilir mi ayol? Bu kızın boyuna şekline
Yani.
O bir oradan tarz yapmış.
asla uygun olmayan.
Bunu yapıyor.
Yoksa keserdim kesin.
Bir ikidir yapıyor böyle şeyler.
Evet.
Uzun uzun hırkalar şeyler üstüne bir kemer. Farkındasın değil mi? Son kombinlerin hepsinde bir uzun kazaklar ya da uzun montlar üzerine bir
Evet, biraz tekrara düştü çünkü Su.
Şey oldu.
kemer takma havası.
Şimdi ben bunu keserdim normalde biliyorsunuz keserim.
Ama
Kıyamadım. Evet.
Yani zaten çiçek baskılı, yani emprime diyoruz aslında.
Giy bakayım şimdi.
Çiçek desenli.
Ay bu bile uzun oldu. Kız sen ne kadar kısasın, dur.
Ee, çiçek deseni şıklığı dedik.
Gülşah Hanım bu çok uzun. Valla elbise gibi bu.
Gülşah Allah seni ne yapmasın.
Ee,
Yani bunun
Dedim Gülşah. Ha?
şöyle olması gerekiyor ki bence, ama jean olursa üstünde,
bence hiç olmaması gerekiyordu.
Kısa jean şöyle bir mont olabilir.
kemer olmadan jean olursa üstünde böyle spor ve hoş duruyorsun.
Şöyle kısa jean. Beline oturan. Yok, o zorlama oldu şu an.
Ama yani şu an zaten o uzun bir jean, yani onun için o zaten
Ben böyle. Evet,
Evet.
olmaz.
asla kısa bir cin bu.
Kısa jean ceket diyorsun değil mi?
Ama kısa bir jean ceketle bence tatlı
Hoş olurdu.
Ekru bir
duruyorsun.
Bence
Hiçbir
jeanle çok güzel
de.
şey olmasa keşke içindeki hali, yani bunu mesela zorlamayıp içindeki halinle gelmen çok daha doğru yani.
olurdu. İşte onu diyorum. Dümdüz elbiseyle.
Çantanı da böyle postacı gibi
Çapraz.
Yandan.
çapraz asabilirdin. Mesela bu tip elbiseler çünkü kat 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 dikildiği için eteklerin öyle öyle birinin oraya birinin buraya gitmesi e, beni rahatsız etmez. Şurası sadece biraz uzun, o gereksiz uzun ama hani etekler zaten efil efil duruyor. Kesinlikle çok doğru bir çizme altına. Gözlüğünle falan, at kuyruğunla gayet yaşın gibi gayet hoş duruyorsun. Ee, çantanın rengini de
Alayım.
Jean'e bağlamış.
rengini de evet jean'e bağlamışsın ama içinde de o renkler var.
Bir tane krem vardı da askısını sevmedim.
Olabilir aslında. Tatlı duruyorsun Su.
Teşekkür ederim.
Ben elbiseni ve çizmeni çok sevdim. Merhaba.
Merhaba.
Çantanı hiç sevmedim. Hiç <laughs> sevmedim yani. <laughs> Öyle böyle değil. E, üzerinde yapmaya çalıştığın şekliyle yani elbiseyi yazık etmişsin diye düşünüyorum.
Olaylar var. Dedim ki tek öyle yakışmaz mı? Çok bol. Hani ben mesela öyle aşırı mesela bacağımı kapatmıyorum falan açıyorum ya, dedim bu kadar da <laughs> yani.
Hayatım. Ha, o kadar tatlı duruyorsun ki içinde yani. Az çoktur diye bir laf var biliyorsun. Yani sen less is more. Keşke öyle yapsaydın.
Ne yapalım bu sefer?
Neyse.
Merhaba Kemal Bey.
Merhaba Su.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Seni gördüm daha bir fenalaştım.
Ben de sizi gördüm her zaman fenalaşıyorum. Kalp çarpıntısından.
Pozitif anlamda değil ama.
Evet biliyorum.
Keşke o ceketin hiç olmasaydı. Ee, illa takacaksın, illa üstüne bir şey koyacaksın, illa o kemeri beline sıkacaksın. Ee, çıkar şu ceketi bir daha üstünden.
Haklısın. Evet, sizin için çıkarırım. Böyle devam.
Şahane, mis gibi genç kız, epil epil elbise.
Kemal Bey valla arkadaşlarım bu elbiseyi gördüğünde babaanne elbisesi dediler. Ben ne yapayım?
Hiç de değil, hiç öyle bir dünya yok. Kim diyor onu ya?
Ya kızlar öyle söylüyor.
Sen beş kolyelisin.
<laughs>
Kimseyi dinlemek zorunda değilsin.
Ee, yani bir de şöyle bir durum var.
Evet, hey hey. <laughs>
Hani araştırıyorsun, soruşturuyorsun, bakınıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Sündüz bakmıyormuş, ben benim tarzım bu diyormuş filan, ona bozuluyormuşsun filan.
Böyle oldu şimdi. Biz sabah tabii ki arkadaşlarımızı beklerken konuşuyorduk işte. Dış ses dedi ki ne yaptınız cumartesi pazar? Ben dedim ki tabii ki her zamanki gibi internette araştırmalar falan yaptım. Sonra Sündüz de dedi ki ben tabii ki araştırma yapmadım çünkü ihtiyacım yok. Zaten benim tarzım var dedi.
Buna katılmıyorum.
Ee, ben de dedim ki ben de böyle
Hayır, böyle demedim.
Bir sıra sana gelecek.
söyledi. Ben de dedim ki ben de buna bozuldum. Dedim ki mesela e, herkes, Gülşah Hanım da söylüyor, ben hala daha bakarım dünya modasına.
Hepimiz araştırıyor. Ben takip ettiğim şeyler var yani.
Ya herkes araştırır. Bir kısıtlaması yok ki bunun.
Tasarımcılar var, stylistler var.
Artık ben oldum niye bakayım ki demiyorum mesela.
Aslında ner- nereden öğreneceksin yeni trendleri? Tabii ki bakacaksın, araştıracaksın.
Yani yeni trendlerin internet. Sündüz öyle söyledi diye bozuldum ben. Çünkü ben mesela araştırdığımı söyledikten sonra o da söyledi. Ben araştırmaya gerek durmadım. Zaten benim tarzım var. Tarzım belli dedi. Araştırmadım o yüzden. Ben de sadece buna bozuldum. Ama e, Cuma günü Sündüz kolye aldığında gelip tebrik ettim. Hatta tebrik ettiğimde dedim ki evet Betül biraz ağlıyor. Ben onun yanına gidiyorum dedim. Tebrik ettim burada, hatta şuradaydı. O yukarıdaydı. Ben aşağıda her <laughs> zamanki gibi.
Betül merdivende ağlarken ona sarılmış olan hanginizdi? İki kişinin üstünden atladım çünkü.
Bendim. Yine yine bendim. Ondan sonra yine Betül bana da çekil demişti.
Sen miydin? Betül ikinizin üstünden atlayarak mı yukarı çıktım ben?
Ben hiç hatırlamıyorum o süreci.
Ya ben hatırlıyorum da.
Bile silinmiş
Betül, Vardı.
O sinirle
Betül.
hafızasından.
inanın ki çok kötü geçti. Ya size ben
Hanginizdi? Ben
Ben vardım Seray Hanım ve Su'yla.
anlatamıyorum. Dokunsanız hala ağlayacağım aynı duygular.
Evet.
Ya zaten Betül hatırlamıyor. Yani etraftaki herkese ejderha gibiydi.
Ben hatırlıyorum.
O gün ben ejderha gibiydim. Sabahtan
İyi ki
İşte onu
Ee,
öyleydim.
diyorum.
ejderha dikilip beni merdivenden
E
evet ben
uçurmasın.
ejderha.
sabahtan Betül'e
<laughs> Ejderha.
Ejderha.
ben Betül'e sabahtan dedim neden bu kadar streslisin?
Hı.
Sabahtan.
Kolye nasılsa alırsın yani, bu kadar stres yapmana gerek yok.
Hı.
Orada merdivenlerde de beni de ittiriyordu. Çekil falan diyordu. Ben sadece bir şeyine çok üzüldüm.
Hatırlıyor musun Betül? <laughs>
Hatta şu anda da onu hatırladığımda gözlerim doluyor. Hani böyle yapıyordu ya kendi. Ben nasıl yapayım? Buramı kapatayım, buramı kapatayım, buramı kapatayım, buramı kapatayım diyordu. İçim, a, içim acıdı o
Kapattığında çok güzel kapatıyor halbuki, değil mi?
Ay bir şey
yüzden.
Bir de dokuz puan verdik be kızım.
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
dokuz puan yani.
Bunu söylerken Betül, yüzüncü bölüm pastasından daha ben pastaya çatal atarken
<laughs> İki dilim
İki dilim yedi, iki dilim.
Allah aşkına
gömmüş.
Kalmamış.
<laughs>
sevgili izleyicilerimiz.
Pastayı bitirdi.
İlk, bakın ilk küçük çatalımdaydım.
Daha ikinci dilim.
Betül kaç dilim yemişti? Bir
İki dilim
İki
sorarsa.
yedi, iki.
dilim.
Alabilir miyiz
<laughs>
Kaç dilim yedin?
görüntüleri?
Buramı kapatayım, buramı kapatayım.
Kaç dilim yedin? Sonra buramı ben de buramı buramı derim.
Seray Hanım, ben biliyordum o pastayı o an göreceğim, bir daha görmeyeceğim. Yediğim kâr
Hayatım yüz,
Kaç dilim? İki dakikada
değil.
yüz yazıyordu ya.
iki dilim.
İki dilim.
Bir, bir harfini sen yedin komple.
Biri yedi ya. Biri yedi.
<laughs>
Yok sıfır daha büyüktü Kemal Bey, sıfır yedi.
Ee, şimdi şuna geri dönüyorum.
Ama kalmadı.
Ee, moda altı ayda bir değişir. Tarz, stil kalıcıdır. Ama stili de güncellemek, e, zamana ayak uydurması için bir küçük değişiklikler yapmak gerekir. Bu benim tarzım ve ben bunu hiçbir şekilde hiçbir yere takip etmiyorum. Bunu kabul etmiyorum Sündüzcüğüm.
Ben dedim ki ben zaten benim zamanım yok. Benim ailem var, benim çocuğum var, kocam var, benim zamanım yok. Bakayım internet moda ne var. Ne buldum giyiyorum, beğendin o, o kadar.
Şöyle bir tavsiyem var.
O bekar, onun
O anda yok söylemesine
Bazı e, moda ile
zamanım var.
ben takıldım.
ilgili kombin yapmakla, styling ile ilgili takip edilmesi gereken sayfalar var. Sen özellikle senin sosyal medyan yok mu? Vardır illaki.
Var, evet.
Yani hani böyle kaydırıp bakıyorsun ya kim ne paylaşmış diye.
Evet, evet.
Özellikle buna bir zaman ayırman gerekmiyor. Elbette senin çocuğun var, kocan var, evin var, işlerin var. Kaydırıp bakarken bile oradan gözünün ucuna bir şey ilişebilir.
Doğru ama illa internet doğru ama illa internet moda bakıyorum mesela iki bin yirmi ne var ne yok, böyle yapmıyorum.
Oradan bir şey yakalayabilirsin. İşte ben de onu de demiyorum. Sen o şeyleri takip edersen onlar senin önüne sunuyorlar zaten.
Evet, doğru. Doğru.
Bak diyor yani.
Bakıyorum,
Bak diyorum.
Tamam.
evet.
Yani takip et, onlar sana sunsunlar. Çok iyi bu halin ama ceket ve kemerli halin berbat. Çantanı hiç sevmedim.
Teşekkür,
Keşke böyle gelseydi. Teşekkür ederim.
Dört.
teşekkür ederim.
Üç.
Teşekkür.
İnsaflı davrandım bak.
Teşekkür. Ama güzel elbise.
Elbise güzel, çizmen çok güzel. İkisine verdim.
Ben insaflı mı olayım, insafsız mı bilemedim.
İnsaflı ol.
Ben bakmıyorum. Asla bakmayacağım.
Üç.
Teşekkürler.
İnsaflı halim bu. <laughs>
Betül gel bakalım.
Gel.
Gel gel gel.
Eyvah! Eyvah! <laughs>
Gel. Gel Betül. Gel. Gel başrolde Betül.
Evet.
Ne yapmak istiyorsun? Bağırmak mı? Parendemi atmak? Kafanı şuraya mı vurmak? Ne yapmak istiyorsun? Söyle yap hadi. Sesimi kıstın.
Şuna ben bir örnek, bir konuya açıklık getireyim. Sündüz dedi ya, Betül herkese söylemiş, kimse benimle kızlardan konuşmuyordu. Zaten beş kız kaldık. Biz ikimizi çıkart, üç kız. Zaten Emel onunla hiç konuşmuyor. Kaldı iki. Mira da benimle konuştu dedi. Kaldı kim? Su. Su, sen de konuştun.
Burası. Ne anlattım anladınız mı?
Hayır.
Ne kadar güzel anlattı.
Al, Miray'la geze geze
Ben böyle boş boş bakıyorum etrafa.
Şimdi Sündüz dedi
anlattıklarını anlamıyorum.
Ha.
ya sabah geldim hiçbir kız benimle konuşmuyor.
Ha. Ha. Ha, onun matematiğini yaptın.
Onun matematiği zaten beş kız kaldık.
Olamaz diyor öyle bir
Anladım.
Ola...
matematik yani diyor.
Anladım.
Ben öyle bir şey demedim yani. Beş kız kalmışız. İkimizi çıkar Sündüz'le beni üç. Emire konuştu dedi. Emel hiç konuşmuyor onunla. Kaldı Su.